Ya bu kadar zam olmaz ha. Sabah zam, akşam zam. Benden yesin. Van'dan peyniri. Tabii bu ihtiyaçtır ya. Adam bu peyniri yemese, zeytini yemese ne yiyecek? Pirpar mı yiyecek? He? Pirpar da yiyemiyor ha.
Geldi bin beş yüz milyona bir bana demişti.
Ya şimdi yüz elli lira gelişi sana en güzel yesin. Çok gezap. İşler yok. Vatandaş peynir yemiyor. Yani bir kilo peynir alma gücü kalmamış. Vatandaş yani hepimize Allah yardımcımız olsun. Yani ne diyeyim yani zor. Hayat zor. Ev geçimi zor olmuş. Ben ezelden beri esnafım ama ben kendim elli, elli seneden ben bu işin içindeyim. Ya ben bu sene bu dönem gibi ben bir şey görmedim arkadaş. Yani bu dönemin yaptığı ekonomik krizi yani milleti perişan etmiştir. Yani böyle bir bir devir görülmemiş. Bu kadar tam ekonomik krizi, kriz nereden geldi? Bu ne oldu bu? Yekten bu kadar kriz. Yani nasıl olur? Vatandaş vallahi bir şey alıp yemiyor. Evet. Peynir şu anda bak yüz yetmiş lira, yüz altmış lira maliyettir, yüz yetmişe veriyorum. Sırf nedir? Vatandaş alabilme gücü olsun. Yani biz burada fazla kar hadiyle çalışmıyoruz. Anladın mı? Biz biz fakir fukara millet alabilsin, yiyebilsin. Yoksa bu peynir İstanbul'da üç yüz üç yüz elli milyon. Anladın mı? Ankara'da yine aynı fiyatadır. Ama burada Diyarbakır'da yani ekonomik kriz var yani. Millet gariban yani yiyemiyor. Biz de fazla satamıyoruz yani. Biz de diyor ki ama beş lira bize kalsın yetsin. Heh. Ya Allah daha düzeltsin, Allah güzelini getirsin. Kimse bu milletin için, ha ben demiyorum, A, B, C demiyorum. Bu halkın için hangisi hayırlıysa o gelsin başa, o işi yapsın, o bitirsin. Bu fakir fukara her bütün vatandaş bu şey bu sisteme dahil olmuş günahtır.
Evet.
Eskiden İstanbul Millet Belediye Başkanıydı.